Eve eve. Şimdi gelmişim, yorulmuşum kanepeye. Çok uygunsuz bir şarkı bu. Aynen çok uygun. Neyse uyuyacağım. Ya şaka. Öf bebek, öf bebek, öf bebek, öf bebek, öf bebek, öf bebek. Ne var? Abi çok kötü bir rüya gördüm de. Ay kıyamam. Neyse. Sana bu ne lan? Peluş bebek mi? Bu peluş. Bir dakika. Aynen bu senin peluşun. Al bakalım. Bebi. Seni bebeğim. Bebeği trolledim. Uy. Hmm, mutfakta kendime tost hazırlayacağım. Şöyle. Çünkü acıktım. Ne yapayım, işten geldim. Hmm, bir peynirli tost. Güzel. Hmm, mis gibi. Pişiyor pişiyor. Hmm, pişsin. Ay. Ee, bence kapıyı kapat. Buraya ne oldu lan? Burayı aç. Hadi ben saklanayım. Bence aç git. Hmm, bu ne? Dolap. Doğru. Ee, bir param var. Neden? Neyse hadi bunu bebeğim. Şaka. Bu ne lan? Bence burası değil. Ha, buldum. Dokuz uzun numara. Ev. E, bence daha konuşmayayım. Çok iğrenç bir yere gitti bu. Bebe. Ee, bana hemen süt ver. Al. Hi hi hi. Ne gülüyorsun lan? Otur. Zaten her gün şunu silmekten bıktım. Ay! Ay. Ee, ne oldu? Hi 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 hi. Ulan. Bebek gel buraya. Hi hi hi. Uy. Uy, iğrenç. Koş. Ay. Uy. Ah, çabuk. Da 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 da. O bebeği vermedim galiba buna. Hadi koş. Gel bakayım bebek. Beni duyamazsın. Oh! Ee, ne oldu? Bu ne ne? Çok saçma. Bebek.
Ne? Ne oldu lan? Bebek? Ben niye bu kadar küçük? Ne oluyor lan? Bebek? Ne oldu? Ay! Bence çıkamayacağım bebekten. Kapıyı kapattın değil mi? Ne gülüyorsun lan? Al. Senin. Hmm, ben sana bunu bunu mu? Bence bunu vermiyorum. Sen bence bunu seversin. Al bakalım. Tamam, sevdim bile. Iy. Koyun niye bu kadar gözüküyor? Aa, bence git. Işıklar söndü gitti. Bunu o ne lan? Ne sesi o? Bu ne? Ay! Ne? Ne oluyor lan? Yuh. Bebek. Şimdi seni öldüreceğim. Ne? Tahtın mı? Oha. Oha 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 bu ne? Bebek. Aa! Ay aşağı düşüyorum galiba. Ay tutanamam. Neredeyim? Ay burası. Ay burası benim geldiğim yer. Asansör bozuk galiba. Aynen çok bozuk. on mu? dokuz. Yuh. Ben dairemin içine gireceğim. Benim buraya attı salak şey. Ve durup. Üf. Bir ses var. Aynen. Anam burası kırılmış. İçindeki şey gitmiş. Evet. Sesler yapmış. Aa, bu ne lan? Uy. Kapat. Çabuk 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 çabuk. Hadi asansör, hadi hadi hadi. İşe yarıyor, işe yarıyor. İşe yarıyor. Hadi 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 hadi. Gel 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 hadi. Tavşan. Bas. Hadi. Gidiyoruz. Ha sonunda ya. Kaçmayı başardım. Bu şey de gitti. Hı, güzel. Bekliyorum. Ay! Asansöre ne oluyor? Ay! Ay! Asansöre ne oluyor? Asansöre! Ay! Ay! Asansör! Ay! Ay! Kusacağım valla. Asansör düştü. Çok kötü. Ne? Tavşan var. Buraya gitti. Tamam. O çok karanlık.
Bu ne? Burada yazı var. Eee Pikmin. Ne olduğunu bilmiyorum. Aa, tavşan var. Aa, asansör, yeni bir asansör. Ay! Kim yaptı bunu? Bebek. Merhaba. Başkasına özenmek isterim, çok kötülüktü. Bu ne? Tuvaletmiş. Ne yaptın lan sen? Gel. Kötü bebek. Ha, bu ne lan? Lebi. Bu ne be? Piyano var. Acaba bunu piyano koysam? Yine bir görevim. Oo, bir tane daha buldum. Tiye. Tiye Libi. Bu ne? Aa, bir tane daha. Bu krallar Lebine. Çok. Bakalım çalınca ne oluyor? Allah. Gel bu şaka. Ne? Yuh. Bu ne lan? Ne oluyor? Oo, oo, ay ay ay. Bu ne? Kralların inisi mi? Bence inelim. Allah. Hazır mıyız? Çünkü bundan geri dönüş yok. Ne oldu? Ay abi bey. Ağlama hadi, üzülme. Ah, bir de açtım. Tamam, onu dinlet. Hadi be. Kapat kapıyı. Hah. Güzel oldu. Şimdi bu kapıyı açacağım. Ay. O şaka bu. Bu ne? Tavşan yine. Oo, güzel. Allah. Bu ne? kırk üç bir şey. Aa, mavi bir sigorta mı? Mavi sigorta buldum. Bu ne? Aa, mavi sigortayı kapatalım. Şimdi diğer pembe. Bu, bu ne? Oo, pembe var. O, bu ne lan? Ne var? Oo, üç kişi. <clears throat> Ay tamam. Bebek. Oo, elindeki sigorta değil mi? Ne var? Ne oluyor lan? Yüzümde de patlattın. Öf, bu neymiş? on yedi. kırk üç on yedi. Bir şifre ama ne? Bu ne lan? Aa, şifre var. Neymiş?
kırk üç on yedi. Vay. Hmm, bence bu, bu, bu bebeği atayım mı? Bir bu. Yani emo. Neyse. Hadi hoşça. Ne? Oha, o kadar eğlenceli mi lan orası? Kapat kapıyı. Bence ne mavi nerede, mavi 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 bulamıyorum. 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 Ve son an hatırladım, buradaymış. Koyalım. Açıldı. Oo. Bebek gel buraya. Şaka. Gel. Ee, bence bu çok kötü bir şeye geçecek. Aha geliyor. Ne oluyor lan? Bebek. Koş! Koş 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 koş! Ay seni. Koş! Koş koş koş, kahretsin seni. Asansör asansör, koş koş koş. Hadi bas bas. Kaçamazsın.